Şehrimizin her ilçesinden her kırsal mahallesine sevgiyle dokunduğumuz yolculuğumuzda uğradığımız her durakta sadece tek bir kelam ettik. Şanlıurfa'ya değer. Yol bir kültürdür. Biz Şanlıurfa'mızın her ilçesinden kırsal mahallelerine kadar uzanan uçsuz bucaksız yollar inşa ettik, bakımlarını yapıp Şanlıurfa'mıza yakışır bir anlayışla onardık. Bu kapsamda Şanlıurfa kırsalında bin sekiz yüz otuz dört kilometre sathi kaplama asfalt, yüz elli beş kilometre beton yol, bir milyon üç yüz kırk sekiz bin beş yüz elli yedi ton sıcak asfaltla bakım onarım çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Tamamı öz sermayemizden oluşan ve saatte iki yüz kırk ton asfalt üretim kapasiteli asfalt plenti inşaatımız tamamlandı. Şanlıurfa'mızın caddelerini, sokaklarını artık kendi ürettiğimiz asfaltlarla kaplayacak, hem maliyeti düşürüp hem de kaliteyi arttıracağız. on üç ilçe merkezinde üç yüz kırk beş noktaya iki milyon üç yüz yirmi bin metrekare sıcak asfalt serimi yaptık. Çalışmalarımız hummalı bir şekilde devam ediyor. Beton parke üretim tesisimizi de tamamladık. Tesisimizden çıkan bir milyon sekiz yüz altmış bin metrekare beton parke taşı serimi yaptık.
Hayır diyecek.